Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Crafting and Building serisinin üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün üçüncü katın böyle bir temelini yaptım arkadaşlar. Ve bugün sizlerle birlikte bunun tasarımını yapacağız. Fenerlerimizi koyacağız. Ve buraya bir tane daha balkon yapacağız arkadaşlar. Bu sefer balkonumuz burayı göstersin arkadaşlar. Ee, bir, bir bölüm önce şuraya yaptık ya. Şimdi bu tarafa yapalım arkadaşlar. Şimdi hemen eşyalarımızı alalım. Ben turuncu bir yatak istiyorum. Fener alacağım ışık olarak. Arı kovanı ayır. At, ı, ı, gerek yok. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Örs alalım. Büyü masası. Kazan ellerimizi yıkarız. Sandık alalım. Tamam arkadaşlar, bir de bir yeri kırarsak diye akasya kalaslardan alalım. Şimdi durun arkadaşlar, galiba hapşıracağım. <coughs> Tamam, gerek kalmadı. Çalışma o kadar oraya koymayalım ya. Yok. Sandığı şuraya bir tane. Oraya. De buraya bir sandık koyalım. Şuraya iki tane ikili, buraya, buraya bir tane çalışma, buraya bir tane ocak. Örs. Örs şuraya. Kazan da buraya. Evet, hepsini böyle dizdik. Aa, fener dursun, fener gitmesin. Aslında ben Fenerbahçeli değilim arkadaşlar. Ben Beşiktaşlıyım arkadaşlar. Bilmeyenlere de söyleyeyim. Ben Beşiktaşlıyım. Kara Kartal'ı severim. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Ee, yine Akasya Kalas. Bismillah.
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Kim geliyor lan? Kim bağırıyor? Arkadaşlar işte akasya kalaslarımız yine dursun. Fenerimiz dursun. Şimdi kömür alalım. Kömür ocağa koyalım. Sonra arkadaşlar ben e, bir bölümde söyledim mi bilmiyorum ama ben bu haritada e, ikinci seriye başlayacağım arkadaşlar. Yani bu haritada hayatta kalma moduna gireceğim. Ayarlardan ayarlayacağım ben. Hayat yaratıcı değil de hayatta kalma yapacağım arkadaşlar. Bunun sebebi şu, e, hayat hayatta kalma modunda başka bir hesap kurarsak e, yani ben kötü oynuyorum arkadaşlar. Ben böyle çok oynayamam. E, başaramam o işi. Evet. Süslemeyi bitirdik. Fenerlerimize koyduk. Geldik balkona. Şimdi alttan biraz çalalım. Şimdi alta gitmek zor. İkili bir kapısı var. Şurada üç, burada üç. Bakalım bizimkine. Burada üçlü. Şu ikisini kıracağız. Buraya bir... Ay yanlış yere yaptırdım. Dur. Gelelim hemen diğer yana yapalım. üç, üç, tamam. Kapımızı da alalım arkadaşlar. Dur. Dur. Abo! Karıştı karıştı. No. Yes yes. Şimdi arkadaşlar ben ay. Oy, az kalsın düşüyordum. Az kalsın düşüyordum. Arkadaşlar bir dakika, bir işim bir işim var. Hemen bir şey yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Şimdi şöyle kapatalım. Şimdi buradan tahtamızı alalım. Şimdi biraz çalalım. Şimdi ne almışım buradan? Bakalım. Kuvars bir tane şey almışım. Hemen şey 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 şey.
Yine bu çıktı. Ya kapat. Ha, tamam. Ee, nerede bakalım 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 bakalım. Arkadaşlar benim de kısıtlı zamanım var. Yani beş dakika. Aa, dört dakika. Arkadaşlar iki dakika arayalım. Ya şuraya kuvars yazalım. Kuvars. Ha şu. Şimdi şu demir. Yün diyelim. Çit diyelim. Evet şimdi hazırız. Bakalım bakalım bakalım. Evet her şey tamam. Şimdi kaçlı yapmışım orayı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burayı da mı yedi yaptım? Yani ne kadar yetişirse. Hemen yapalım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Oo, bu da çok uzun. Yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet şöyle çizgimizi çekiyoruz arkadaşlar. Benim de kısıtlı bir zamanım var. Gerçekten de işimi yapmam lazım. Şu an yap. Şu an baş, başka bir işim olduğu için çok hızlı yapmaya çalışıyorum. Evet tamam. Son iki dakika arkadaşlar. Böyle meşale alalım. Arkadaşlar iki dakikada bir ba- iki dakikada balkon yapan ben. Oğlum mükemmel olur ya. iki dakikada balkon yaparsam. Çok özür diliyorum. Ben de uğraşıyorum arkadaşlar şu an sizin için. Videoyu yetiştirmek için. <coughs> Arkadaşlar son bir dakika. Aa yanlış yaptım, dur.
Buradan başlayalım. Aa, son bir dakika. Ya dur. Bakalım, hadi güç ver. Güç ver. Şöyle. Tamam, buradan açıyı yakalayalım. Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun ve beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar iki dakikada balkon yaptım. Hadi görüşürüz arkadaşlar ve bay bay. Pardon, yanlış yere girdim. Pardon.